Silivri geçmiş dönem Belediye Başkanı Özcan Işıklar'la birlikteyiz. Danamandıra'dayız. Buyurun, buradaki sıkıntıyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Burada Danamandıra'nın az önce fotoğraflarını çektim. Yarın size atarım. 3000 yıllık deniz 3 milyon pardon 3 milyon yıllık bir eser bulunmuş. Az evvel gösterdiler. Dünyanın en büyük yeraltı şehrinin olduğu yer burası. Öyle bir kıymeti var, öyle bir değeri var ve Kocaeli'nde Üniversitesi'yle bu tespit edildi. Ben bunu çok dile getirmiştim. Şimdi böyle bir yerde yapılan cinayetin ne büyüklüğünü anlatmak için söylüyorum bunu. Sadece ağaçtan ibaret değil. Tabii ki 200 dönüme yakın bir yer yok ediliyor. Köyün akciğerleri gidiyor ve burası ormancılıkla geçinen bir yer. Ayrıca bir sektör burası. Burada bu cinayetin yapılmasına kayıtsız kalınmamalı. Bunu Türkiye gündemine taşımalıyız. İlçemizde herkes bunu görmeli, duymalı, bilmeli ama çok önemli bir şey var. Buna yaptırımı olacak kurumlar ne yapıyor onu merak ediyorum. Onlar neredeler? Onun için sesimizi duyurmaya geldik.
Sizin döneminizde de vardı değil mi burada taş ocakları? Sayısı mı arttı?
Sayısı arttı. Sayısı arttı. Tabii ki onlar da Türkiye'nin ihtiyacı gerekir ama bunlar kontrollü, çevreye zarar vermeden aldıktan sonra tekrar onu onaran bir yöntemle yapılıyor. Dönüşümlü, sürdürülebilir bir şekilde. Ama burada bu yok. Burada bir katliam yapılıyor şu anda. Maalesef. Tabii ki onlar ama Silivri'nin yapılacak yerleri var. Çavuşlu'da ve belli isim vermeyeyim şimdi, belli yerlerde tarım değeri düşük olan yerlerde yapılabiliyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.